You whisper good morning so gently in my ear. I'm coming back to you, baby. I'll soon be there. I'll soon be there.
Günaydın. Hayalini kurduğum sabaha bakın. Mükemmel. Altımızda Göreme ve onun üstünde uçan muhteşem balonlar. Oh my god. Göreme maceram bu kadardı. Artık Kayseri'ye doğru yola çıkmam lazım çünkü 4-5 gün boyunca yağmur gösteriyor burada. 4-5 gün boyunca burada kalmam demek hem maddi açıdan hem de vakit kaybı olacak benim için. Yani en azından Kayseri'ye gidip Kayseri'de 2 gün beklemem buradan daha az maliyetli olacaktır. O yüzden turist arkadaşı bıraktım. Ben devam ediyorum yoluma. Tam üstümde balon uçuyor.
Kayseri'ye 70 kilometre yolum var. Saat şu anda 7. Rahatlıkla yetişebilirim diye düşünüyorum. Erciyes Dağı'nın şu yüce görünüşüne bir bakar mısınız? Bisikleti bir kenara bırakıp tekrar tırmanma isteği geldi şu an. Acayip güzel görünüyor. Kayseri'ye de çok az kaldı. Vay be Erciyes. Şubat ayında tırmanmıştım. Soğuk bir dönemdi. Şu anki havada daha rahat çıkarız galiba diye düşünüyorum. <laughs> Gözlükleri de takarım diyorsun ha. Kayseri'ye 15 kilometre kala arkadaşım gelip beni karşıladı. Şu anda çekingen davranışlar <laughs> sergiliyor. <laughs> Mehmet. <laughs> Kardeşim ne yapıyorsun? Tak gözlüğünü de kimse <laughs> utandığını görmesinler.
İyiyim kardeşim, sen ne yapıyorsun?
<laughs> Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor, süper.
Süpersin maşallah. Bisikletin de güzelmiş. Değişelim mi benimkiyle? He? <laughs> Yorumsuz kaldın.
Yorumsuz ya.
<laughs> İyi bakalım, hadi gidelim. Daha çok yolumuz var.
Hadi gidelim, yola çıkalım.
Benim kral da burada işte. O kral yine gözümün önündesin. <laughs> Mafyasın be. Otobüsle 13 saat süren yolculuğu beğenmeyip 10 günde bisikletle gelmek. Artık buna ne derseniz deyin. <laughs> Bugün de bayram alışverişi var herhalde herkesin. Acayip kalabalık şu an. Yani her an birine çarpabilecek pozisyondayım şu an. Kanka bana da bayramlık alsana. <laughs>
Ne istiyorsun?
Yırtılan ayakkabımın yerine bir yeni <laughs> ayakkabı. Burası Cumhuriyet Meydanı. Gördüğünüz üzere Ulu Önder Mustafa Kemal Paşa'nın heykelini. Nereden?
Buradan gideceğiz. Sağdan kendinin yanına. Yola bağlanacağız.
Buradan mı?
Abi hemen bir şeyler de var. Nerede?
Bu kaleye girmiş miydim ben ya? Evet, girmiştim bu kaleye.
Şuradan geçeceğiz.
Karşıya mı?
Acayip kalabalık.
Çok kalabalık ya.
Bayram arifesi.
Gel yoldan gidelim gel.
Normal. Karşıya.
Hangi?
Şuraya, şuraya.
Bisiklet güzelmiş abi. Evet. Selamlar. Bugün ile birlikte 2 gün Kayseri'de kalacağım. Bu gece arkadaşımın evinde olacağım. Ertesi gün birlikte kamp yapacağız. Bu arada yeni değişik fikirler edindim. Bunu da netleşince size söyleyeceğim. Genel durumum gayet iyi. Bugünkü rotam da ayrı bir güzeldi. Sabah 4'te kalktım balonları görmek için. Keyifli bir gündü. Yarın da aynı keyfi almayı temenni ediyorum. Bugünlük uyuyacağım artık. İyi akşamlar.